Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. La ilahe illallah el-vacibul vücud ellezî delle ala vücudihi fi vahdetihi'l ardu bi cemî mâ fîhâ ve mâ aleyhâ bi şehâdeti azameti ihatati hakikati teshiri ve tedbiri ve terbiyeti vel fettahiyeti ve tevzi'il ücuri vel muhafazati vel idareti vel i'aşeti li cemî zebil hayat er-rahmaniye er-rahimiyetil âmmeti şamileti mükemmeleti bil müşahedeti. Sonra denizlerin içlerine bakar görür ki gayet güzel ve zinetli muntazam cevherlerinden başka binlerce çeşit hayvanatın iaşe ve idareleri ve tevellüdat ve vefiyatları o kadar muntazamdır. Basit bir kum ve acı bir sudan verilen erzakları ve tayinatları o kadar mükemmeldir ki bilbedahe bir Kadir-i Zülcelal'in, bir Rahim-i Zülcemal'in idare ve iaşesiyle olduğunu ispat eder. Sonra o misafir nehirlere bakar, görür ki menfaatleri ve vazifeleri ve varidat ve sarfiyatları o kadar hakimane ve rahimanedir. Bilbedahe ispat eder ki bütün ırmaklar, pınarlar, çaylar, büyük nehirler bir Rahman-ı Zülcelal vel İkram'ın hazine-i rahmetinden çıkıyorlar ve akıyorlar. Hatta o kadar fevkalade iddihar ve sarf ediliyorlar ki dört nehir cennetten geliyorlar diye rivayet edilmiş. Yani zahiri esbabın pek fevkinde olduklarından manevi bir cennetin hazinesinden ve yalnız gaybi ve tükenmez bir menbaın feyzinden akıyorlar demektir. Sonra Mısır'ın kumistanını bir cennete çeviren Nil-i Mübarek, cenup tarafından Cebeli Kamer denilen bir dağdan mütemadiyen küçük bir deniz gibi tükenmeden akıyor. Altı aydaki sarfiyatı dağ şeklinde toplansa ve buzlansa o dağdan daha büyük olur. Halbuki o dağdan ona ayrılan yer ve mahzen altı kısmından bir kısmı olmaz. Varidatı ise o mıntıkayı harrede pek az gelen ve susamış toprak çabuk yuttuğu için Mahzene az giden yağmur elbette o muvazene-i vasıayı muhafaza edemediğinden o Nil-i mübarek adet-i arziye fevkinde bir gaybi cennetten ak çıkıyor diye rivayeti gayet manidar ve güzel bir hakikati ifade ediyor. İşte deniz ve nehirlerin denizler gibi hakikatlarının ve şehadetlerinin binden birisini gördü ve umumu bil icma denizlerin büyüklüğü nispetinde bir kuvvetle La ilahe illahu der ve bu şehadete denizler mahlukatı adedince şahitler gösterir diye anladı ve denizlerin ve nehirlerin umum şehadetlerini irade ederek ifade etmek manasında birinci makamın dördüncü mertebesinde La ilahe illallahul vacibil vücud <coughs> vacibil vücudillezî <coughs> delle ala vücudihi fi vahdetihi cemi'il bihar vel enhar bi cemii ma fiha bi şehadeti azameti ihatati hakikati teshiri adideti teshiri vel muhafazati vel idareti vel iddihari vel idareti الvasi'ati el muntazamati bil müşahedeti denilmiş. Evet kardeşler. Ancak bu kadar sesim çıkıyor. Hoparlör olsaydı daha.
Keşke, keşke.